Allah Celle Celaluhu bakın, emri bil ma'ruf kavga demek değil ki. Firavun'dan daha kafir var mı? Firavun diyor ana rabbukumul a'la, ben Rabbiniz, ben yüksek Rabbinizim. Yine Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa ve Harun'a ne diyor? Bunlara gidin ve bunlara güzel söz ile söyleyin. Bakın adam diyor ben ana rabbukumul a'la, ben Rabbiniz. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Bunlara bir güzel sözüyle söyleyin diyor. Güzel sözü söyleyin. Demek güzel söz, el kelimetu tayyibetu sadaka. Güzel kelime nedir? Sadakadır. Onun için Allah Celle Celaluhu her zaman bize emri bil ma'ruf yolu kullandırsın inşallah. Çünkü bakın bazı kişiler filan namaz kılmıyor. Arkasını konuşmam, selam vermem. Bu hayatta bir daha gelmez. Çok insanlar şu anda sakallı olan kardeşlerimiz, Allah bu sünnette bize bereket kılsın. Ama sakalını bıraktı, bir sene öncesini unutuyor. Bir sene önce senin sakalın yok ki. Şu anda sen sakalını bıraktığın zaman artık sadece sakallı olan mı konuşacaksın? Belki adam sakal bırakmıyor. Kafir mi sayacaksın? Sen bunu bıraktığın zaman nasıl bunu dine gelecek? Yoksa dini komple topladın sakal içerisinde mi? Yapmayın bunu. Kafir bile bırakmayın. Yanına ol. En az yavaş yavaş nasihat verirsin. Sen bunu bıraktın, ben de bıraktım. Şeytanlaşmış insanlara bunu hay hay kucak çekecek. Emri bil ma'ruf yolu çok derindir.